Babam. Kapı çalıyor, babam geldi. Baba! Baba! Baba, babacığım.
Osman, oğlum, canım.
Babam! Baba şimdi seni kurtarmaya geliyorum.
Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Ne oluyor?
Çocuğundan haberin yok be kadın.
Osman!
Buz kesmiş. Sabaha kadar burada oturdu herhalde. Al içeri, donmasın gariban.
Anne ne oluyor ya?
Anne ne olmuş? Nesi var? Bilmiyorum. Kapının önünde uyuyakalmış. Kapıyı kapatın.
Sağ olun.
Günaydın.
Günaydın.
Nereye?
Gemiye gitmem lazım. İşlerim var.
Akşama sen gelecek değil.
Geleceğim.
Anne.
İstersen bugün de kalayım evde.
Oo, lüzum yok kızım. İyiyim ben, merak etme. Hem derslerinden geri kalmasın. Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Babanın anneni aldatması ne kötü değil mi? Üzülüyor musun? Erkeklerin tabiatı işte. Bana böyle yapacak erkeğin gözünü oyarım ben. Annen yine yumuşak davranıyor.
Ya sen işine baksana.
Aa, ne oldu şimdi? Ben burada seni teselli etmeye çalışıyorum bir arkadaş olarak. Sen bana tersleniyorsun. Ama ben senin neyin hıncını çıkardığını biliyorum elbet.
Bak sen. Neyin incini çıkarıyormuşum ben?
Soner seni görmeye gelmedi, aramadı diye kuduruyorsun. Kız görmeye gelmedi değil mi? Aramadı.
Gelmedi, aramadı. Kına yakabilirsin yani.
Aa! Terbiyesiz!
Yanıyor bu çocuk. Osman. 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 Osman oğlum. Osman. Osman! Suat! Suat!
Ne oldu yenge, nesi var?
Ateşi çıktı çok, hemen hastaneye götürmemiz lazım.
Ne oldu ya? Ya çocuğun ateşi yükselmiş. Siz benim dükkana bir iki dakika bakın da ben Kerim'in taksisine ulaştırayım şuncağızları.
Tamam hadi gidin.
Hasefe Hanım'a haber verin. Cemile Osman'ı hastaneye götürüyor diye.
Tamam Cemile yenge. Ben haber veririm Asefe Hanım'a.
Kerim! Kerim! Hay Allah, nerede bu Kerim de Yusuf? Yenge sen arabaya bin. Gelsene bu adam, hasta var, çabuk.
Hemen abi geliriz.
Mete. En sonunda ben de seni arıyordum. Bunu unutmuşsun da. Yüzüme neden bakmıyorsun? O etek kimin?
Ailenin.
Aldığından haberi var mı?
Yok.
Mete, Necati ile aranda geçenleri konuşmak istiyorum seninle, olur mu? Ya bugün konuşmamız şart değil, başka zaman da konuşabiliriz. Olur mu?
Olur.
Hadi git bakalım o zaman.
Siz annesi misiniz?
Evet.
Ne kadar zamandır bu durumda?
Ben bir saat önce fark ettim. Gece ayazda kalmış, üşümüş. 39,5.
Serum verin. Komprese devam. Ateşi düşmezse serumu ekleyin. Şişe bitince tekrar kontrol ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.